Ya
Aynen bize
Bak
mouse'da bile
gel.
şöyle.
Yürüyünce hemen bu
bastım abi ya.
Solda iniyor adamlar.
fight'ı vermeyelim.
Aynen aynen, bu fight alalım hadi.
Çok rahat alırız. Kötü şey indiler. Benim baydım.
Helal. Helal. Uzağız biz, daha yeni indik ha. Dikkat et.
Bitirdim.
Tamam, süpersin.
Önümde.
Hadi, baskı.
İki kişi önümde. İki kişi önümde.
Aa gördüm gördüm, biri şurada bak.
Nerede? O tek olan.
Haydi beni al.
Yapma abi.
Tamam, sıkıntı yok, bitiremez ya. Dayı safe'im safe'im. Berk al beni.
Kal kal kal. Kaldır Berk.
Alperen.
Yanında Berk abi var abi.
Geldim abi ya.
Oğlum sen ha. Benim yanımdan az önce biri geçmedi mi buradan ya? Biri mi ışınlandı?
Birinci kata. Sağ sağ.
Buradaki var önümde.
Gir.
Ah be.
Sol.
Keyfim ben. Yani şu binanın ikinci katında abi adam.
Helal.
Berk safe. Berk'e dönmemiz lazım abi. Bitirmemiz.
Ha, abi şu çatıda biri.
Aa, çok az canı var onun.
Alperen dikkat et.
Duyuyor musun? Biri solumuzda. Muhtemelen.
Solunuz.
Berk, benimle misin?
Aa, tepeye çıkmış
Nereden atıyor?
Arkanda.
adam.
Dağdan atıyor. Biri üstümüzde.
Biri burada.
Aa,
Üstümüzde mi? Aynen.
Alperen gel gel içeri gir.
İçeri girdi.
Kit basıyor, kit basıyor.
Oradan biraz baskı yapsanız da bana açı versin. Sağdan biraz şey yapın, baskı verin. Bana açı versin.
Dağa aç veriyoruz o zaman ya.
Dağda adam var ya. Biri, dağdakini gördüm.
Burada, burada adam. Adam buradaymış.
Dağdaki burada aynen aynen.
Burada.
Çok iyi.
Daha iyi baydım, daha iyi baydım.
Dağ mı baydı? Tamam, bu son kaldı.
Burada, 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 burada.
Bitirmesin bitir. Tabii. Ama tek biliyorsun benim de canım az.
Abi, niye çıktın?
Bak 3 baygın olduk ha Alperen.
Abi niye çıktın evden be?
Abicim niye çıkmayayım? Canım az ama biraz dursan. Acele etme, zaten bir tane adam kalmış Rabbit. Bak kit basıyor, vurdum.
Bekle. Burası?
Çok iyi. Berk'i tut önce.
Helal.
Onun canınızı gidiyor. Kitini bas Berk'e adamı. Bak Rabbit niye çıktın diyorsun da bir tane adam var. Bak beklesen zaten bizimkiler açı alacak şuradan.
Yok yok.
Biliyor musun? Bak.
Adam bastı ki beni.
E tamam ben de çıkmadım ki oğlum, şuradan oynayayım diye sana şey yaptım.
Evdeydim ben.
Sıkıştırırız diye yani.
Yok sen evden çıktık. Sen kapıdaydın ki.
Tut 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 tut.